Maçı gününde Mbappe. Bugün bombacı Mbappe gelmiş lan. Oğlum ne alaka lan, ne alaka? O kadar İrfan Can Kahveci varken niye Mbappe geliyor anasını satayım? Bence İrfan Can Kahveci'nin gelmesi daha mantıklıydı Mbappe yerine. Ama Konami böyle bir karar almış. Saygı duyuyoruz. Her neyse biz direkt olayımıza girelim. Kylian Mbappe. Blitz curler. Bombacı yani. yüz altı seviye oluyor. Herhalde yeni menajerlerle falan. Sağ ayaklı. Fırsatçı golcü bir de. Bak bak bak. Özellikleri bu şekilde bitirici doksan yedi. Falso doksan bir. Hızlı oğlum ya bu. Hem hızlı hem bombacı, anasını satayım var ya bak. Araya falan kaçacak böyle cezası içinde falan bomba alsa çok güzel olur. Ee, bu arada Ferhat Eken Reis'in hesabındayız. O da rastgele basmış. Fantatista gelmiş. Ne veriyor bu Fantatista? Bunları veriyor işte. Sallayın, o kadar da uğraşmayın. Bomboş özelliğini görüyorsunuz. Bu adam yani bilemiyorum. Kendi hesabımda çıkarayım mı arkadaşlar sizce? Siz ne diyorsunuz? Siz çıkardınız mı bu arada bu yakışıklı Mbappe'yi? yüz altı oluyor bu. Uzun topla kontrol oynayacağız bakalım. İş yapacak mı? dört iki bir üç dizilişiyle oynuyorum. Ferhat'ın kendi dizilişi. Ellemek istemiyorum. Bir böyle deneyelim bakalım. Belki Ferhat'ın bir bildiği vardır.
Vardır bir bildiği.
Haydi maçtayız. Let's go. Ve maçımıza geldik bakalım. Mbappe tam yukarı bakıyor. Aga bu adam kaplumbağa bombası açık. Kaplumbağa reis. Bakalım nasıl sallayacak, çok merak ediyorum bugün. Sağ tarafı böyle yapacağım lan. Çünkü iki tane bombacı olunca arkadaşlar bence bu oyunda momentum oluyor ve bombacılar iyi bomba atamıyor. Bu benim tezim. Saygı duyarsınız duymazsınız ben bilmiyorum. Ben saplar geçerim. Bakalım Mbappe'cik nasıl oynayacak. Şu anlık böyle kalsın bakalım. Rakip de böyle bir şey. Oğlum Inter paketiyle geldi adam lan. Oğlum ben bu videoyu çektim oğlum. Sen bir de niye deniyorsun? Değişik adam. Ha Inter'lisin bu adam, niye Ali'ler seçiyorsun? Abi vallahi şu oyunda akıllı bir insan yok mu ya? Niye böyle yapıyorsunuz kardeşim? Salla geç ya, ben şu bombacı Mbappe'yi hemen denemek istiyorum hemen. Abi nasıl bir şey atıyor acaba ya? Video sonunda da bir antrenman modunda deneriz. Orada da bombalarına bakarız. Haydi siz videoyu beğendiniz bak. Siz bu arada videoyu beğenin arkadaşlar. Bak şu, şu beğeniler bizi öne çıkarıyor. Beğenen herkese iş çalışıyor. Mbappe'ye tek atar. İstediği şeye tek atar. İnşallah zengin olur. Her şey olur. Bir de abone olanlar, bir de hype atanlar. Haydi maçtayız. Ve maçımıza geldik. Eto başladı. Şöyle Rummenigge, Rodri, Mbappe, Mbappe, Mbappe. Bu arada arkadaşlar çok yarın bomba bomba video gelir. Bomba dediğim bu, bugün bomba bir video aslında. Şu alakla şunu alak alak hadi. Fazla oyalanmayak. Şu Mbappe yanı tutuşuyor. Aha yolla Mbappe. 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 Alan lan lan aa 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 aa. Şu Mbappe olması lazım. Aynen Mbappe. Mbappe. Oğlum o ne biçim vuruş lan Mbappe. Rakip de çift defansa çekmiş anasını satayım. Bir bismillah be.
Bak daha balığı, balık nasıl anlatamadan koca bir dalım tata.
Vieira, Platini. Oynadı. Mbappe. Mbappe. Kaleci. Ama bilemedim. Uzaktan zor vuruyor gibi.
Neyse, neyse sıkıntı değil. Atar benim Mbappe'm. Güveniyorum ona. Şöyle biraz daha yakından deneyeceğim. Platini. Yolladı Mbappe. Abi benim adam ara pas atmam lazımdı. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Sakin hocam yani. Ne öyle şey yapıyorsun? Biraz relax yani. İki bomba attık diye. O da gördü herhalde bombacı Mbappe'yi gördüğü için. Şöyle kapatalım. Yapmayın beyler ya. Düzgün oynayın. Şöyle ha Vieira. Oynadı. Mbappe. Mbappe bir daha ver. Mbappe'yi kaçıramadık la. Hadi lan Mbappe kaç artık araya. Aha kaçtı. Oyna artık lan. Ha, Mbappe. Mbappe. Mbappe çekti. Mbappe. Mbappe oğlum ya. Aa, yapamıyorum lan, tutamadım bir. Şimdi şeyler sen yapamıyorsun, sen bomba atmayı bilmiyorum. Bir sakin. Daha denemedik. Bir sakin. Oy. Oy. Lan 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 Hakan'ım ya. Yapma Hakan'ım. Platini. Platini. Rummenigge. Oynadı. Bir daha oyna. Şu Mbappe. Mbappe bir de buradan vur bakayım. Abbe. Oğlum ya. Mbappe yazar böyle. Oğlum nereden vurdu bak. Ters yerden vurdu bir de bak bak bak. Yani normalde bombacılar arkadaşlar buradan atamıyor ama Mbappe buradan daha güzel vurdu sanki. Mesela başka bir bombacı olsa bok gibi vurdu. Bak bak nasıl her açıdan izletiyor adamım benim be. Üf. Şu bombanın atarı da bir like gelir ha. Hak ettik bence. Van Dijk, Rodri, Platini. Oynadı Mbappe. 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 Yine direkt Mbappe'nin cenabet misin oğlum ya? Allah'ım yarabbim sabahtan beri direğe vuruyoruz. Oynadım. Şöyle bir daha. Rodri. Attı. Mbappe. Mbappe. Mbappe senin babam bok gibi mi ya? Bak kusura bakma da. Yani inşallah değildir o kadar. Ben şu Mbappe'yi bir sol açığa doğru yollayayım. Böyle oynayacağım. dört bir iki üç oynamak istiyorum. Bellingham reisi gelsin çünkü bombacı almak istemiyorum yine. Aynen böyle durak bakalım. Devam. Bu arada arkadaşlar oruçlar nasıl devam ediyor ama ben valla üç dört tutamadım sadece. dokuz gün tuttum herhalde. O da hepsinde uyuyamadım diye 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 diye. Şöyle oynadım. Rummenigge. Rummenigge oynadı. Mbappe, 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 Mbappe. Al lan oğlum. Ah. İşte uyuyamadım diye. Yoksa tutardım ben yine. Mesela bu, bugün aç tutacağım. Çünkü akşam yemek bulamadım. Şu oynadı Platini. Platini oynadı. Yine Kylian Mbappe. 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 Ananı satayım. O nasıl bir bomba? Doğru açıdan inanılmaz bir bomba. Kylian Mbappe. Pas. Oğlum nereden çaktı lan?
Helal olsun lan. Oğlum fena oldu, fena. Kafalar fena fena fena. Neyse devam devam. Bu daha bir bir. Şöyle Vieira. Hocam yapma yapma. Thuram. Virgil van Dijk. Baba oynadı baba. Baba. Baba Mbappe. Yok aga oradan vuramıyorum bak. Darış'tan daha güzel vuruyor sanki. Fark ettiniz mi? Ya da biraz daha fazla basacağım. Bekle. Lilian Thuram. Abbe gelmedi. Platini. Hop. Kylian Mbappe bu sefer aldı. Yine biraz daha fazla bastım. İşte bu. Kralın çözümünü buldum ya. Kral çıplak. Tamam tamam. O, o, o video pardon arkadaşlar. üç sıfır. Oğlum ya çok hoşuma gitti bak. Ama bir tık farklı bir Mbappe, yani farklı bir bombacı. Mbappe değil. Ama Mbappe'nin en iyi kartı bence bu yani. Tık Mbappe. Hadi be. Şöyle kapatalım bebek. Haydi bebek. Platini. Mbappe. Mbappe bir de uzaktan vurak lan. Şöyle bir uzaktan vurak. Yok uzaktan yok. Uzaktan yok. Bu bombacı son gibi değil. Bu yine Messi tarzı arkadaşlar. Yakından vuran ama sağlam bir oyuncu. O tarz anladım yani. İlk gelen bombacı Salah, Salah ve son hissiyatı yok. Merak etmeyin yani. Onu söyleyeyim şimdiden. Video sonunda biraz daha detaylı anlatacağım. Şöyle oynadım. Costacurta. Mbappe. Şöyle oynadı. Bir daha tık aferin. Mbappe. Mbappe. Çok güzelsin lan. Çok güzelsin. Şöyle başla şuradan vursan rahat girer gibi.
Mbappe o üçüncü vuruşu bak seni döverim çocuk.
At artık lan. Hat-trick yap bari. Şöyle Costacurta. Costacurta. Oynadım. Kylian Mbappe. Mbappe. Şöyle çekti. Mbappe. Bir çalım. Bir de şöyle bir bomba. Olmadı bak. Bak burada atamıyor ya. Biraz daha çok yakından atmak lazım. Aynı Messi gibi. Ve maçımız bitiyor. Elimize kolumuza sağlık. Çok güzel oynadık. Mbappe de fena oynadı. Fena fena fena. Her neyse güzeldi ama bak. Şimdi arkadaşlar işimiz var mıydı? Bir de şey de denemek istiyorum. Bir antrenman modu deneyeceğim. Öyle tam karar vereceğim. Hemen antrenman moduna geçelim. Ve geldik bakalım. Şöyle attım direkt Mbappe. Koş lan. Koş. Koş oğlum. Koş oğlum. Lan, lan. Şimdi geldik buraya mesela böyle uzak mesafe. Yani bak. Del Piero tarzı atamıyor işte. Onu anladık. Ama yakından mesela şuradan atar diye düşünüyorum. Şurada zaten <laughs> oğlum. Al yarabbim yarısı. Şuradan falan atar herhalde. Yani buradan atar arkadaşlar. Ben bunu biraz daha şöyle hızlı bir montajı göstereceğim size.
Made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will For younger days, think of me if ever you're afraid. He said one
Oğlum arkadaşlar şimdi dedim ya, buradan da vuruyor da antrenman modunda büyük ihtimal arkadaşlar. Yani orta burada atma imkanı bence kaleci önde olduğu için bir tık böyle daha kolay atıyor. Mesela şuradan şimdi vurayım. Kaleci bir tık önde, yoksa atamaz herhalde. Yavaş gidiyor. Yani ona aldanmayın. İşte de, arkadaşlar yani bir de son kez sert vuracağım. Şöyle şuradan bir sert vurayım mesela. Şurada geldi. Şöyle mesela biraz da ortada kaldım. Şöyle sert vurdum. Yapıştırıyor. Şimdi değerlendirmemizi yapalım. Arkadaşlar bence Mbappe hmm, hızı var. Dribbling iyi, pas iyi. Ya pası iyi demeyeyim. Çalımı iyi. Dribbling, pas, hız çok iyi. Bombası ortalama. Yani çok iyi değil. Diğer bombacılar gibi dediğim gibi. Oradan eksi yazar. Şutu güzel. Oraya da iyi kaçıyor. Yani olması gereken olması gerektiği yerde oluyor bence. Ben, ben bu adamı mesela alırdım. Ama şu an kadromda çok forvet var. O yüzden alamayacağım. yüz üzerinden puanım Mbappe'ye doksan iki. doksan iki idealdir benim için. Yani forvet ihtiyacınız varsa, bir de bombacı ihtiyacınız varsa çok güzel. Mesela geldiniz arkadaşlar, tekrar söyleyeyim. Mesela şöyle kat ettiniz, içeri doğru kat ettiniz falan. Burada geçtiniz şöyle mesela şuradan, şuradan yerden vursanız bile giriyor. Mesela yerden yavaş bıraksanız. O yüzden bence bu adam alınır. Kaçırmayın derim. Mbappe'cim, Mbappe'cim eline sağlık. Haydi videoyu beğenin, abone olun, hype atın. Haydi bay bay.